Sarıkamış Harekatı'nın ve Sarıkamış'ta askerlerin şehit oluşunun 105. yılı dolayısıyla Düzce Bisikletçiler Kulübü üyeleri, gençler ve az sayıdaki bayanlar gece saatlerinde belediye meydanında bir araya geldiler. Ardından yürüyüşe geçen kulüp üyeleri, gençler ve bayanlar 50 kilometrelik yolu yürüyerek sabah saatlerinde şehitlikte olmayı planladılar.
Abi niye böyle yapıyor? Abi şey yapsana böyle bak.
Düzce Bisikletçiler Kulübü Başkanı Selim Cücü yürüyüş hakkında açıklama yaptı.
Sarıkamış şehitlerimizi anma yürüyüşü yapıyoruz. Bu yürüyüşü 4 yıldır gerçekleştiriyoruz. Bu yıl biraz daha farkındalık yaratıldı. Gençlerimizi de aldık yanımıza. Şehitlerimizin ruhları şad olsun. Onlar için ne yapsak azdır bizim için. Ama amacımız şu: milli değerlerimiz ve kültürümüzü ve farkındalığı çok çok daha arttıracağız. Seneye göreceksiniz inşallah diyorum.
Peki kaç kilometre yürüyeceksiniz?
Sanırım şehitliğe kadar geldiğimizde 50 kilometre bitmiş olacak. Sabah 8.30 gibi yürüyüşü bitirmeyi planlıyoruz. Gece boyu yürüyeceğiz.
Hava sıcaklığı da oldukça yüksek.
Yani geceyi seçmemizin sebebi saat 2'den sonra daha çok soğuk olacak. Biraz onları hissetsin istiyoruz gençlerimiz. Ecdadımız için ne yapsak az. Allah hepsinden razı olsun diyorum. Başka da bir şey söylemiyorum. Teşekkür ediyorum.
Yürüyüşe katılan Nermin Yıldız, Sarıkamış'ta şehit olan atalarımızın en azından hangi şartlarda şehit olmuşlar, hangi şartlarda ülke bugünlere gelmiş, en azından onu bir tecrübe etmiş olacağız dedi.
Sarıkamış'ta şehit olan atalarımız için diyeyim. En azından hangi şartlarda yürüyüş yapmışlar, hangi şartlarda gelmiş vatan bugüne, en azından onu bir tecrübe etmiş olacağız.
14 yaşında yürüyüşe katılan Efe Güzel ise Sarıkamış şehitlerimize bir farkındalık oluşturmak için buraya geldik dedi.
Sarıkamış şehitlerimiz için bir farkındalık yaratmak için buraya geldik. Onlar eksi 30 derecede bacaklarına çubuk bağlayıp yürüdü. Bir nebze de olsun onların yaşadıklarını yaşamak için buradayız.
Sabaha kadar yürüyeceksin ve yine soğuk bir hava.
Evet.
Zor olacak mı senin için?
Yani şehitlerimiz için zor olmadıysa bizim için de olmaz.
Sarıkamış şehitleri için yürüyen grup Düzce İl Emniyet Müdürlüğü önünde durarak polislerle fotoğraf çektirmeyi de ihmal etmedi.
Gece saatlerinde başlayan yürüyüşe katılanlar 50 kilometrelik etabı 8,5 saat yürüyerek sabah 09'da Düzce Şehitliği'nde yapılacak programa katıldılar. 105 yıl önce Rus Savaşı'na katılmak üzere yola çıkan askerlerimiz Sarıkamış Harekatı sırasında Allahu Ekber dağlarında donarak şehit düşmesinin yıl dönümünde tüm yurtta olduğu gibi Düzce'de de yapılan törenlerle anıldı. Düzce Valiliği koordinesinde Düzce Şehitliği'nde Sarıkamış şehitlerini anma programı düzenlendi. Vali Doktor Zülkif Dağlı, protokol üyeleri ve gençlerin katılımı ile gerçekleştirilen programda ilk olarak sabah namazı sonrasında şehitler için dua edildi.
Düzce Valisi Sayın Doktor Zülkif Dağlı'nın günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapması.
Ardından şehitlikte düzenlenen anma programında saygı duruşunda bulunuldu, İstiklal Marşı okundu. Şehitler için dua edildi.
Çok değerli gençlerimiz, çocuklarımız, kıymetli milletvekilimiz, değerli mesai arkadaşlarım, basınımızın değerli temsilcileri. Burada bu saatte, bu havada toplanmamızın bir manası var. Biraz önce de belirtildi. Tabi burada geçen yıl Sarıkamış'ta şehitlerimizi biz Topuk Yaylası'nda karlar üzerinde anmıştık. O zaman biraz daha iyi hissetmiştik ama şu anda soğuğun şiddeti yine gerçekten hissettiriyor. Burada 2 saatten fazla kalsak herhalde donmasak da pek çoğumuz hastaneye gitmek zorunda kalır. O zamanki kılık, kıyafet, giyimleri düşündüğümüzde, şu anda bizim üzerimizde olan elbiselerimizi düşündüğümüzde farkı daha da iyi anlayabiliriz. Tabii zor günler geçirdik bu manada. 90 bin şehit verdik. 15 gün boyunca karlar üzerinde gitmek suretiyle varmak istedikleri mekana, yere ulaşamadılar. Ancak canlarıyla bu vatana olan borçlarını ödediler. Tabii 100 yıl önceydi bu durum. Şu anda bakıyoruz, yine aynı olayları, aynı çemberi, aynı ateş çemberini, aynı düşmanları yine çevremizde görüyoruz. Özellikle 4-5 yıldır bunun şiddetinin de iyice arttığını artık hissediyoruz. Daha geçen hafta itibariyle yine Libya ile olan Doğu Akdeniz'deki olaylar, yine Barış Pınarı Harekatı'nda, Suriye'nin kuzeyinde etrafımıza örülmeye sarılan, çalışılan çemberlerden bunu anlıyoruz. Tabii bu düşmanlık, bu çabalar ve etrafımızı sarma çabalar hiçbir zaman bitmeyecek değerli arkadaşlar. Bizim de mücadelemiz bunlara karşı devam edecek ve yeri geldiğinde 100 yıl önce olduğu gibi yine canlarımızla bunları ödemeye devam edeceğiz. Tabi burada şehit yakınlarımız da var. Bunu çok yakından hisseden yine Cemal Aksarı yanımızda, başka şehit yakınlarımız da var. Bunu, onların acısını hep birlikte içimize hissediyoruz. Allah tekrar onlara rahmet etsin. Şehitlerimize, özellikle Sarıkamış şehitlerimize Allah rahmet eylesin diyorum. İnşallah yine buradaki sizlere de Allah sağlık versin, şifa versin inşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Şehitlerin mozolelerine çiçek konulmasının ardından programa katılanlara sıcak çorba ikramında bulunuldu. Düzce Valisi Doktor Zülkif Dağlı da kazanın başına geçerek çorba dağıttı.
Sayın Valim alıyorum.
Düzce'de Aralık ayının son haftası etkili olan yağmur nedeniyle Beyciler Mahallesi'nde bazı evlerin bodrum katlarını su basmıştı. Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Celal Kasapoğlu çalışmaları incelemek için gittiği Beyciler Mahallesi'nde doğuştan engelli olan ve zaman içerisinde geçirdiği ameliyatlar sonrası beyninde şant takılı olan Senanur Yeşilyurt ile tanıştı. Başkan Yardımcısı Kasapoğlu, beyninde şant takılı olan Senanur'un hayati risk taşıması nedeniyle servis şoförlerinin küçük kızı taşımak istemediklerini ve bu yüzden okuluna devam edemediğini öğrendi. Kasapoğlu Metek Mahallesi'ndeki Mehmet Akif Ersoy İlkokulu öğrencisi Senanur Yeşilyurt'u makam aracıyla her sabah evinden alarak okula bırakırken akşamları da yine makam aracıyla okuldan alıp evine bırakıyor. Ayrıca Kasapoğlu, Senanur'un tüm eğitim masraflarını da karşılama sözü verdi.
Evet, tamam amcası, o senin baban amcası. O senin baban, kurban oldu. Tamam tamam, o tuttursun alacak seni.
Evinden alınarak okula bırakılan Senanur Yeşilyurt bu durumdan oldukça memnun olduğunu söyledi.
Bakalım.
Selanur.
Kaça gidiyorsun?
7'ye.
7'ye gidiyorsun. Başkan amcan seni okula gönderiyor. Okula getiriyor. Neler hissediyorsun? Mutlu musun?
Mutluyum.
Neler öğreniyorsun okulda?
Sayılar öğreniyorum.
Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Celal Kasapoğlu, su baskınının yaşandığı akşam tesadüfen annesiyle konuşurken servis problemi yüzünden okula gidemediğini söyledi. Biz de yardımcı olmak istedik. Okula devam edebilmesi açısından ihtiyaç olduğunu söylediler. Bu sebeplerden dolayı sabahları alıyoruz, okul çıkış saatlerinde de evine bırakıyoruz dedi.
O akşam tesadüfen anneannesiyle konuşurken servis problemi yüzünden gidemediğini söylemişti okula. Biz de yardımcı olmak istedik. Okula devam edebilmesi açısından böyle bir ihtiyaç olduğunu söylediler. O sebepten dolayı sabahları alıyoruz. Okul çıkış saatinde de tekrar evine bırakıyoruz.
Düzce Özel Uğur Anadolu ve Fen Lisesi yine sıra dışı bir etkinliğe imza attı. Okul idarecileri, öğretmen, veli ve öğrencilerin bir araya geldiği etkinlik özel bir toplantı salonunda gerçekleştirildi. Vizyon Tanıtım Toplantısı adıyla yapılan etkinlik kahvaltıyla başladı. Ardından Düzce Özel Uğur Okulları kurucusu Gökhan Sarıgül, okulu tanıtan ve eğitim vizyonu ile Düzce Özel Anadolu ve Fen Lisesi'nde eğitim vizyonunu anlatarak okulun değerleri hakkında bilgiler verdi.
Düzce'de dershane faaliyeti devam eden, 2014 yılından itibaren de temel lise olarak devam eden, bu sene de Eylül ayı itibariyle de 2019 Eylül ayı itibariyle de Uğur Fen ve Anadolu Lisesi olarak faaliyetine devam eden bir kurumuz. Ya da yiyecekleri size taşıması bu kuruma aidiyetlerini gösterir. Onlara ben minnettarım, çok teşekkür ederim. Şimdi biz Ne yaptık? Zaten bunun sunumunu ben size veli toplantılarında yapmıştım. Neler yaptık biz bu sene? Öğrencilerimiz için neleri göz aldık? Onlara neleri ne kadar verdiğimizi zaten göstermiştik. 1,5 yıl önce yapılan çalışmayı Kanada'dan şuradan buradan ve biz Bahçeşehir Üniversitesi'ne daha tavsiye ettik. Nil Hocam şu anda onlara rehberlik yapıyor. Biz bu tarzda projesi olan öğrencilerimizin Bahçeşehir Üniversitesi'ne BAU Apply adı altında bursluluk alması için ben uzun zamandır uğraşıyorum. Nil Hocam uğraşıyor. Hatta Nil Hanım'la üniversiteden Metin Akçay'ı buraya çağırdılar. Düzce'ye bu öğrencilerimize birebir görüştürdüler. Neden olmasın?
Özel Uğur Okulları Eğitimden Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Nil Çiçek ve Şahin Güngör'ün de katıldığı programda Genel Müdür Yardımcısı Nil Çiçek bir konuşma yaptı.
Önümüzdeki yıl 9. sınıf itibariyle kademeli olarak başlayacak programdan bahsetti. Hayal eden gençler, hayal eden bir nesil yetiştirmek istiyoruz dedi değerli velilerim. Şimdi burası yine çok önemli. Yine bakanlığımız yeni lise programında dedi ki, öğrencimiz liseden mezun olduğunda üniversiteyi kazanacaklar, evet, ama kazansın ya da kazanmasın yetkin öğrenciler mezun etmek istiyoruz dediler. Bu anlamda biraz önce Gürkan Hocam sunumunda bahsetti. Rehberlik her zamankinden çok daha önemli olacak. Hep çok önemliydi. Ama yeni lise programıyla yine gündemimizde olacak. Son olarak şunu söyleyeceğim. Derslerin isimlerini değiştiriyorlar. Önümüzdeki yıl fizik, kimya, biyoloji dersinin genel adı 9. sınıflarda doğa bilimleri deneyimi olacak. Sözel branşların adına sosyal bilimler deneyimi olacak dediler.
Konuşmaların ardından Düzce Özel Uğur Anadolu ve Fen Lisesi idarecileri ve öğretmenleriyle öğrenci velileri bir araya gelerek okul ile ilgili sorunlar ve öğrenci bilgilerini paylaştılar. Pakmaya Anaokulu öğretmenlerinden Mükerrem Kabakçı tarafından başlatılan Hikayelerle Değerlerimiz projesi kapsamında ailelerin de katılımı ile öğrencilere değerler konuları işleniyor. Okulda başlatılan proje kapsamında ilk konu saygı oldu. Anaokulunda öğrenci olan Elif Eylül Pek Yılmaz'ın ailesi de okulda bulunan diğer öğrencilere örnek olabilmek ve tiyatro göstermek için elbiselerini çıkararak palyaço kıyafetleri giydi. Kızları Elif Eylül Pek Yılmaz ile birlikte hazırladıkları dramayla öğrencilere saygıyı eğlenerek gösterdiler.
Çekiştiriyor, babasını çekiştiriyor. Hiç doğru bir davranış değil. Hadi bunu tekrar oynayalım. Olması gerektiği gibi oynayalım.
Benim kardeşim de öyle yapıyor bazen.
Değil mi? Bak, bak, bak. Bak, siz yapmayın. Sen yapmazsan kardeşine çok güzel örnek olursun.
Evet. Benim kardeşim yapmıyor. Benim kardeşim bazen böyle yapıyor ama bazen de yapmıyor. Benim 4 kardeşim var.
Bakın şimdi bu oyunun 5 değil mi? Tamam, bu oyunun doğru olanını oynayacağız.
4. 5,5 lira istedim.
Tamam.
Çiğdem nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim de ya biraz üzgünüm ya. Dün akşam bir program izledim. Aile çok perişan durumdaydı. Eve götürecek yemekleri yoktu, oyuncakları yoktu çocuğun. Üzüldüm ya. Keşke bir sihirli değneğim olsa da şak her şeyi düzeltebilsem.
Bizim iş yerinde de böyle bir şeyden bahsetmişlerdi. Yardıma ihtiyacı olan bir aile var ve biz onlara yardım etmek istiyoruz.
Anne baba, sözünüz bittiyse size bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii kızım.
Tabii söyle anneciğim.
Annemin şeyindeki çocuklar neye yardım edebilir? Benim çok oyuncaklarım var. Onlardan birazını verebilirim onlara.
Öncelikle sözümüzü kesmediğin için sana çok teşekkür ederiz Elif. Bir de bu kadar ince düşünmenden dolayı, bu kadar iyi kalbin olmasından dolayı tekrar teşekkür ederim. Bir de benim kızım olduğun için de sana teşekkür ederim.
Doğru şey yaptı. Doğru şey yaptı.
Öğrencilerin aileleriyle birlikte hazırladıkları programların okulda devam edeceğini belirten proje koordinatörü Mükerrem Kabakçı, Hikayelerle Değerlerimiz projesi ile aile katılımlı olarak uygulamaya başlandı. Her aileye farklı bir değer konusu verdik. İlk programımızı öğrencilerimizden Elif Eylül Pek Yılmaz'ın ailesi ortak çalışmayla bizlere anlattı. Bu şekilde öğrencilerimiz hem okulda hem de evlerinde değerleri daha iyi anlayabilecek dedi.
İçin otobüsün sarsıntısından dolayı düştü. Bu oyunu tekrar oynayacağız. Doğru olanı oynayacağız.
Hadi bakalım.
Deme takalım.
Abla nereye gidiyordun?
AVM'ye gidiyoruz.
Geçiyor abla. Şurada yaşlı bir teyze var, onu da alalım.
Evet.
Buyur teyze, nereye?
Pazar geçemiyorum.
Geçiyor abla. Otobüs kalabalık, dikkat et.
Gel teyzeciğim, sen böyle otur, ayakta kalma.
Teşekkür ederim evladım.
Ay Allah razı olsun senden kızım.
Seni annem baban ne kadar güzel yetiştirmiş böyle.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bu insanlar olan saygıdır. Elif arkadaşımız, pardon Çiğdem arkadaşımız Elif teyzemize yol verdi.
Teyze demeyelim lütfen.
Bu sayede yani doğru bir şey yapmış oldu. Bu insanlar olan saygıdır.
Yığılca Anaokulu öğretmenlerinden olan Burcu Alpler, 3 yaşındaki çocukların daha iyi duyguları anlaması için bir proje hazırladı. Proje kapsamında öğrencilerle tek tek irtibat halinde olan öğretmen Alpler, çocuklara kızgın, mutlu, şok ve üzgün duygularını birebir görmelerini sağlıyor. Eğlenerek öğrenen çocuklar hayata daha çabuk alışıyor.
Gülerek kapı. Sevinerek, üzülerek, kızarak, çak. Senin kelimen araba. Sevinerek araba. Araba, değil mi? Üzülerek, kızarak, şaşırarak. Evet, çak bakalım.
Olay saat 15.30 sıralarında İzzet Baysal Mahallesi Eser Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi hazırlık sınıfında okuyan 19 yaşındaki Nazlıcan G. Hafta sonu tatili için Bolu'ya ailesinin yanına geldi. Bir süredir psikolojik sorunları olduğu iddia edilen genç kız, annesi ve kardeşinin de evde olduğu sırada odasına giderek babasının evde bulunan silahıyla göğsüne ateş etti. Silah sesini duyarak kızının odasına giden anne, kızının kanlar içerisinde yerde yattığını gördü. Kızının kendisini vurduğunu duyan baba Nazmi G'nin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri genç kızın hayatını kaybettiğini belirledi. Nazlıcan G'nin cesedi olay yeri inceleme ekipleri ve Cumhuriyet Savcısının incelemelerinin ardından İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Düzce Spor ikinci yarı çalışmaları kapsamında kamp yapılan oteli sahasında dün akşamki antrenmanı izleyen Başkan Kapoğlu ve Başkan Yardımcısı Zekeriya Korkmaz, idman öncesi Teknik Direktör Adem Neboğlu ve genel kaptanla bir toplantı yaptı. Takıma güvenin tam olduğunu söyleyen Kapoğlu, ikinci yarı bambaşka bir Düzce Spor olacak. Ligde hedefimiz en kötü playoff. Bu hedeflerimizden hiçbir zaman ödün vermeyeceğiz. Sezon boyunca mücadele hırsımızı hiçbir zaman yitirmeden yolumuza devam edeceğiz. İkinci yarı daha fazla ve on binlerce taraftar arkamızda olacak. Onları stat'tan başı dik uğurlamak için herkes üzerine düşeni yapacak şeklinde konuştu. Teknik direktör Adem Neboğlu'na olan güvenini ifade eden Başkan Kapoğlu, futbolculuk kariyerinizde pek çok maçlara çıktınız. Bu tarz atmosferleri çok iyi yaşayan birisisiniz. Düzce Spor'u size emanet etmekten memnunuz. Önümüzdeki hafta başlayacak olan ligin ikinci yarısının ilk maçı olan Kızılcabölük Spor maçında 3 puanla dönmenizi istiyorum ve evimizde oynayacağımız Çankaya Futbol Kulübü maçında da sizlerin sayesinde tribünleri doldurmak istiyorum. Hafta sonu bizleri mutlu edeceğinize inanıyorum mesajını verdi. Öte yandan Düzce Spor Kulüp Başkanı Gökhan Kapoğlu, yönetim olarak takımımızın maddi ve manevi olarak her zaman yanında olacağız. Gereken neyse yaparız. Biz bu sene inanıyorum ki ikinci lige çıkacağız dedi. Düzce Spor Kulüp Başkanı Gökhan Kapoğlu ve Başkan Yardımcısı Zekeriya Korkmaz, bugün Tekirdağ Spor ile oynanan hazırlık müsabakasında yerinde izledi. Maçın ardından teknik heyetimizi ve futbolcularımızı tebrik etti. Düzce Spor kampın son hazırlık müsabakasında Tekirdağ Spor ile yaptığı karşılaşma ile hazırlık müsabakalarını sonlandırmış oldu.
Ligde ikinci yarı hazırlıkları kapsamında Antalya'da kamp yapmakta olan Düzcespor, otelin sahasında saat 13.30'da başlayan hazırlık karşılaşmasına Teknik Direktör Adem Neboğlu, Furkan, Enver, Oğuzhan, Kadir Bilimliler, Adnan Koldere, Yücel, Metin Sevinç ve Nevzat Aybars ilk 11 ile çıktı. İlk dakikadan son dakikaya kadar etkili futbol oynayan takımımız, rakibini 16. dakikada kazandığı serbest vuruşu iyi değerlendiren Nevzat Düzcespor'un ilk golünü attı ve ilk yarı bu sonuçla tamamlandı. Takımda ikinci yarıda teknik direktör Adem Neboğlu oyuncu değişikliğine gitti. Kaleci Furkan, Oğuzhan, Kadir ve Samet'in yerine oyuna kaleci Orhan, Hazarcan, Necati ve Doğancan'ı oyuna aldı. İkinci yarıda tüm oyuncuları sahaya sokan Adem Neboğlu, diğer oyuncuların da performanslarını görmüş oldu. Karşılaşmanın 77. dakikasında sağ kanattan ilerleyen Emir'i ceza sahasında düşüren Tekirdağ Sporlu futbolcu penaltıya sebebiyet verince maçı yöneten orta hakem de penaltı noktasını gösterdi. Topun başına Yücel geçti ve topu filelere göndererek takımımızı 2-0 öne geçmesini sağladı. Maçta başka gol olmayınca karşılaşmayı Düzcespor 2-0 kazandı. Son hazırlık karşılaşmasını da bitirmiş oldu. Karşılaşmayı izleyen Düzcespor Kulüp Başkanı Gökhan Kapoğlu ve Başkan Yardımcısı Zekeriya Korkmaz maçın ardından hem teknik ekibi hem de futbolcuları tebrik etti. Müsabakanın ardından Düzcespor yarını izinli geçirecek. Salı gününden itibaren Kızılcabölük Spor karşılaşmasının hazırlıklarına kamp yapmakta olduğu otelde sürdürecek.